Geliyorum. Oh bismillah.
Bir de bunun peşin. Fida fida fida.
Ah, lan ne diyor?
<laughs>
Hangi şarkı olan ben öyle bir şarkı yok bile.
Aa.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bugün e, birlikte G T A oynuyoruz arkadaşlar.
Bugünlük. Evet.
E, şimdi evden çıkalım.
Bugünlük. Bugünlük.
Oy, garaja gittim. Bugün hep birlikte oynuyoruz değil mi? Evet.
Aynen öyle.
Bugün kardeşimle birlikte G T A oynayacağız arkadaşlar. Ee, hemen garajdan arabamızı alalım.
Aynen öyle. Sürpriz arkadaşlar videomuz.
Evet. Bu oyundan çıkmak yok. Ee, e, yani tek bir oyun oynayacağım.
Yok.
Oyunu kurallarına göre oynayacağım. Siz bu videoyu gülerek izlerken biz gebereceğiz. O zaman haydi başlayalım.
Hmm.
Ee, bunu
Ne oluyor?
adam seni <laughs> adam bunu ezdi gitti.
Tamam.
Lan sen daha, daha nereye geldin? Bekle.
Bekle.
Helikopter pistine gel. Helikopter alacağım seni.
Arkadaşlar. Orada ama orada benim birkaç tane ödülüm on üç tane.
on üç tane C dördü. Çok güzel.
Evet bak. Evet.
St Sticky bomb onun adı. Sen C dört diyebilirsin ama onların Sticky bomb. <laughs> Dur, düzgün, düzgün ona sen sen en iyisi ona C dört de.
Sen <laughs>
Daha iyi.
evet. Çünkü ama çünkü çünkü ama çünkü öyle ya bu ne ya ya bu ne?
Çekilin kardeşim. Öyle deme bak. Vallahi vallahi kötü bak. Kötü çıkabilir. Çabuk git. Allah. Bulini kesin.
Bu ne?
Lan ne yapıyorsun, öyle yapma. Öyle yaptıkça daha çok geliyor bu.
He?
Ne?
Zaten bu ne?
Boş ver sen bunu. Ses çıksın, bir şey olmaz. Allah, ben çarpacağım. Aa, tamam, bunu gitti.
Aynen.
Allah. Ben benim önüme bakmam lazım. Benim çok önüme bakmam lazım. Ben kardeşime bak.
Yani ağzını bağlarım.
Kardeşime bakmaktan bir şey.
Aynen.
Neyse ben kendi ekranıma bakacağım.
<laughs> Kendimi buldum arkadaşlar ya.
Allah, çarptım helikoptere.
Buldum.
Benden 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 şoför olmaz.
Aç aç aç.
Uçuyorum tamam. Ben öyle bir çarpmışım ki helikopter.
Ben ben alacağım helikopteri alacağım.
Ne oldu? <laughs> İki, ikimiz birden helikopter oluyoruz.
Ya olduğunu bilmiyorum.
Hani birlikte ikimiz helikopterde uçalım. Sen bakayım.
Şu mu?
Aa uçuyorsun.
Uçuyorum.
Ee, bekle ben.
He he.
Ben senin olduğun yer, yere geliyorum.
Dur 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 dur.
Ne oldu?
Sakın.
Ben burada uçacağım. Allah Allah. Çarpacağım.
Allah'ın ekber.
Ay ben. Tamam.
Aha geldim.
Onları keseriz zaten.
Evet dur.
Ne oldu?
Peki o uçuyor.
Bekle bak bak.
Mal şey.
Aşağıda paraşütle bin.
Yo. Hayır.
<laughs> Evet.
Dur dur dur.
Aşağıda paraşüt.
Bekle beni.
Aa, düştüm, çakıldım. Çakıldım, polis geliyor.
Gel.
Bak şu ay A D sekiz al. Bak şuradan. Bunu al bunu. Sen sür.
Oha.
Oha.
Bak.
Lan camını. Sende cam kırıldı mı? Bende cam kırılmadı.
Şöyle vurdu da.
Cam kırılmadı. Bir şey oldu orada. Bir bug oldu.
Kaç kaç. Dur dur.
O, oradan polis geliyor.
Aynen.
Oradan gitme. Sen boş ver burayı. Ben burayı işaretlemişim. Sen boş ver. Bekle. Sen bak buralarda saklanalım.
Aynen.
Abla spor yapıyor. Her şey çok normal. Bekle de gel gel.
Buldum.
Şu gemiyi alalım.
Aynen.
Bak orada aşağıda jet ski var. Bekle dur lan. Ben de geleyim.
Aa.
<laughs> Gemi, geminin üstüne atlıyor çocuk.
<laughs> Hile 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 dur. Dur dur dur.
Lan bekliyorum bekliyorum bekliyorum.
Allah ya.
Geminin, geminin üstüne atladı az önce. Lan gemi batıyor.
<laughs>
Gemi batıyor.
Mal mısın nesin?
Gemi batıyor. Oha.
<laughs>
Oha. Bugün bayağı bug oluyor arkadaşlar.
Aynen.
Bugün bayağı bug oluyor. Bak neden böyle oluyor? Ben neden böyle oluyor sanıyorum.
Bak nasıl ya?
Anne sen söylüyorsun. Ee, başımız neyse ama açamıyorum. Ya Allah bismillah. Aa yukarıda helikopter uçuyor. Lan senin helikopterin düşmemiş.
Bak Emir.
Senin helikopterin düşmemiş.
Aynen oldu. Bak bak.
Bakıyor.
Ben oldu.
Oradan bakıyor. Lan ne yapıyor?
Aa, yeah.
Aa, adam, adam iyi çırak yapıyor.
Hemen. Dik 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 dik.
Lan hayır müzik çalmadan. Müzik çalarsan kabul etmem. Ağzına müzik efekti yapma. Oo adam denizde drift atıyor ya.
Şey yapsana, bak orada
Küçük havuz var. Küçük, küçük havuza sokalım.
He olur.
Bak bak. Şuralarda bir yerde bir bekle. Şuralarda bir yerde küçük havuz var.
Biliyorum, biliyorum ben onu.
Heh bak. Hani şeyle falan değil.
Ya. Bas o da.
Bas bas. Dümdüz bas.
Aynen tam doğru.
Ay bizim zıplamamamız lazım. Abla çekil. Uh, son anda. Ve yey, çok güzel bir gidiş arkadaşlar. Ha oradan buraya soktuğumuz gibi. O kadar çılgın biriyiz ki. Çılgın ikili. Aa yukarıda can kurtaran uçuyor bak.
Bir dakika.
Can kurtaran uçuyor. Can kurtaran.
Helikopteri. Buradan geri denize mi gideceğim?
Aynen.
Helal olsun.
Aha.
Adam çok... Şuraya park etsene bak. Orada jet ski park etme yeri var. Oraya park etsene jet ski'yi.
Boş yer var.
Yok boş yer.
Aynen.
Bu şey bunun mavisi de olsaydı. Aa, adam var ya efsane park etti adam.
Hadi bak üç, iki, bir.
Bas. Birlikte gemi... Allah! Lan nereye gidiyorum ben seni göremedim bir anda ışınlandım bir şey oldu.
Oradan. Hayır. Hayır.
Çarptım. Ben çarp. Bir dakika bir dakika ben çarptım. Bir dakika bekle.
O, o da.
Düzelttim.
Hadi hadi gel gel. Bekle.
Bir dakika. Allah bir dakika geçiyorum yanlışlıkla. Oha adam. Oo oradan bekle. Bekle dönüyorum.
Gel.
Adam öyle bir döndü ki ben bile öyle güzel.
Tamam dönelim.
Dalga yok bak dümdüz çok güzel. Efsane şey efsane gidiyoruz.
Orada geliyor arkamdan. Aa, dur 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 dur.
Bir dakika tamam.
Hile.
Basıyorum. Arkandayım.
Tamam. Emir. Emir.
Bas.
Emir. Emir.
Yok.
Aha bak.
Aa çıkışa geldik. Exit. Bir drift atayım suyun üstünde. Abi jet, jet ski ile yanlayabilsem keşke. Bas bas. Abi bence bir şey aksiyonlu bir şeyler yapalım. Bu ne ya? Klasik klasik gemi sürüyoruz biz, var aksiyonlu bir şeyler yapalım. Gemi sürmekten başka bir şey yaptığımız yok.
Pide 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 pide.
Ya bir de pide peşin. Ah, lan ne diyor?
<laughs>
Hangi şarkı olan ben öyle bir şarkı yok bile.
Geliyorum.
Oh, bismillah. Aa, adam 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 tatil adam tatile jet ski ile gelmiş.
Tam tamam ama tamam. Emir.
Ben benim kostüm öyle. Benim kostümde niye kola şey var? Şu kola makineleriyle aynı. Var ya şu makineler.
Oğlum gidiyorum gidiyorum.
Ya ben, ben seni görüyorum zaten. Adama mı bakayım?
Evet. Aa bak oradaymış.
Ben görüyorum seni. Ben haritana bakıyorum sana. Bak. Bak arkadaşlar. Kıyafetim bu makinelerle aynı. Neyse. Boş verin şimdi bu makine.
Hmm, Allah.
Adam ne yapıyor? Polisler bana ateş etti. Puh. Arkadaşlar bu arada bunu, bunu size söyleyeyim. Ee, bu, bu, bu evde çektiğim ilk video. Yani daha önce bayağı çekmiştim de onlar başka bir yerdeydi.
Biz ne şimdi ya?
Film setinin olduğu yerde. Ya adam mal mısın? Niye önüme çıkıyor, çıkıyorsun ya?
Al al.
Allah adam çok fena çarptı. Polis arayın, ambulans arayın.
Ölmedim ama.
Ha, ambulans arayın.
Yok yok.
yüz on iki. Yani ne oldu?
<laughs>
Helikopter alacağım ne olmuş? Yani yirmi dördüncü.
Aynen.
Helikopter.
Geliyor.
Eli solu he. Top geliyor. Ya çok kötü oldu ya. Bu çok kötü, bu çok yapardım.
Allah.
Aa!
Roketiyle patlattı beni ya. Şerefsiz ya. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Ee, az sonra az sonra az sonra bir, bir kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Aha.
Ee,